Bugün bir yaklaşık 3 hafta önce çektiğim videonun yorumlarında çok soru gördüm. Onların bazılarına cevap vermeye çalışacağım. Şimdi ilk başta buraya nasıl para atarız diye çok soru geldi. İlk başta burada bir wallet oluşturuyorsunuz, bir cüzdan oluşturuyorsunuz. Ve size bunun 12 tane kelimesini veriyor. Bunları saklayın zaten. Sonra burada bir adresiniz var sizin. İşte benim adresim CNIR. Buraya basınca zaten kopyalıyorum. Eğer almak istiyorsanız, yani mesela Binance TR'den buraya Solana göndermek istiyorsanız, işte mesela aynı adres burada da çıkıyor. Yani şu adresin aynısı aslında şu adres. Bunun açılmış hali. Bunu kopyalayın. Binance'a gidin ve Solana'yı Solana ağında çekin. Başka herhangi bir ağda çekmeyin. Ve çekim adresi olarak da burayı seçin. Daha sonra bir 5-10 dakika içerisinde paranız buraya gelir. Paranız buraya geldikten sonra sizin bu parayı buradaki spending denilen ayrı bir cüzdana atmanız gerekiyor. Ya şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Bu wallet sizin dış dünyaya açılan kapınız. Ama esas olay bu spending denilen cüzdanda dönüyor. Yani harcama dediğimiz kısımda dönüyor. Buraya da parayı göndermek için transfer diyorsunuz. Ve to spending diyorsunuz. Yani spending kısmına. Buna basıyorsunuz. Mesela Solana göndereceksiniz. Ne kadar gönderecekseniz bunu yazıyorsunuz. Sonra mesela ben 0.02 Solana göndereceğim. Confirm transfer diyorsunuz. Ve size yaklaşık işte bu kadarlık bir işlem ücreti alacağını söylüyor. Bunu confirm diyorsunuz. İşte şu ortadaki kutucuk dönüyor ve ondan sonra 3 veya 5 dakika içerisinde bu attığınız Solana, bakın şu an azaldı. Bu kısma geçmiş oluyor. Diğer bir husus, burada kazandığımız Green Satoshi tokenları biz nasıl çekeceğiz ile geliyordu. Şimdi mesela benim 12.42 tane GST token'ım var. Öncelik olarak arkadaşlar 10'dan az GST'niz varsa bunu çekemiyorsunuz. Sistem izin vermiyor. Minimum 10 çekim yapabiliyorsunuz. Benim şu an 12 tane, 12.42 tane var. Yani sistem bana izin veriyor şu an. Buradan transfere geliyorsunuz gene aynı şekilde. Bu sefer de spending kısmından bizim dış dünyadaki wallet'ımızı açacağız. O yüzden buradan GST'yi seçiyoruz. Bakın 12.42 gözüktü. Hepsini diyorum. Confirm transfer diyorum. Şu an bir bakım yüzünden GST'ler çekilemiyor. Fakat bu 48 saat içinde düzeltilecek denildi. 24 veya 48. İşte bugünün sabahı.
Böyle yapıyorsunuz ve paranız buradaki wallet kısmına geliyor. Wallet kısmına geldikten sonra da ben ne yapıyorum derseniz, yani sen nasıl karını çekiyorsun derseniz, ben burada trade kısmını kullanıyorum. Trade kısmından atıyorum işte 12.42 tane GST çekeceğim. Bunu gidiyorum USDC'ye çeviriyorum. Bu kadar dolar yapıyor. USDC trade'e basıyorum. Şu an çevirmez. Daha sonra bunu burada benim USDC'm oluyor. Bu USDC nasıl göndereceğim bu sefer? Dış borsalara, mesela Huobi, Binance, KuCoin. External diyorum. Şimdi buna basıyorum ve USDC yollamak istediğimi söylüyorum. Ve buraya da USDC Solana ağı adresinizi yazacaksınız. Hemen bir örnek göstereyim. Borsasını yapıyorum. Bakın işte cüzdanıma buradan ilk başta geliyorum. Ondan sonra deposit kısmına basıyorum. Yani yatırma kısmına basıyorum. Ve buradan USDC seçiyorum. Böyle arata zaten çıkıyor burada. Bunu da buradaki Solana seçeneğini seçiyorum. Çünkü Solana ağındaki adresi bana gerekiyor ve bunu copy yapıyorum. Kopyalıyorum. Buraya bastığınızda zaten kopyalar. Burada Stepn'e geliyorum. Adres kısmına zaten bunu yazdığınız zaman buradan da amount seçiyorsunuz. Ne kadar yollayacaksanız. Burada confirm diyorsunuz. Size gene bir çok düşük bir fee ücreti söylüyor. Bunu da zaten onayladığınız zaman para buraya gelmiş oluyor. Bir 2-3 dakika içerisinde bile geldiğini söyleyebilirim. Çok hızlı geliyor para. Şöyle bir konu hakkında da video çekmek istedim. Şimdi ben yaklaşık kaç gündür yürüyorum? Bakayım bir. Yani 13 Mart'ta almışım bu ayakkabıyı. 14 Mart'ta ilk yürümemi yapmışım. Bunlar denemeydi zaten. 14 Mart gününden beri yaklaşık 25 gündür bu ayakkabı bende var. Ve ilk başlarda çok iyi kazanamadım. Çünkü şu nedenden dolayı benim ayakkabım base pointleri, yani base seviyeleri çok iyi değil. Yani mesela efficiency 3.5. Bu 5.7. Comfort mesela şu an kullanmayacağım 10. Bunu ancak 30 levelde bunun kullanımı öne çıkıyor. Fakat şu an ben kullanma taraftarı değilim. Fakat bunun o zaman fiyatı çok uygundu. Ben de o yüzden tercih etmiştim. Ve şöyle ayakkabım şu an 10 level. Şuradan mesela distance açayım. Mesela bugün şöyle bir örnek gösterebilirim. Şimdi ayakkabımı ben çok iyi bir hale getirdim ve artık bunun sonucunda her bir enerjide eksi 2 enerjim gidiyor. Eksi 2 ayakkabı tamir gidiyor. Ve 5.48 bir GST kazanıyorum.
Tekli yürümeyi de şöyle gösterebilirim. 0.6 enerjim gitmiş ve 3.27 Satoshi kazanmışım. Şu an mesela benim tamir masrafım 0.48, yok 43 civarında bir şey. Yani net karım yaklaşık 2.85 civarı bir Satoshi token çıkıyor. Fakat bundan önce mesela bu ayakkabıyı geliştirmeden önce şöyle bir örnek gösterebilirim. Mesela eksi 2 enerjide tüm enerjimi kullanmışım ve eksi 6 düşmüş ayakkabı tamirim. Ya bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Peki neden böyle oldu derseniz. Yani şu an mesela ne oluyor? Eksi 4 düşüyor. Artık kazancım da şu an daha fazla. Bunu şöyle gösterebilirim. Puanlamayı yaparken Resilience'ı 11 yapın. Çünkü 11'den sonra her 0.5 enerjide bir tamir gidiyor. Veya işte bir enerjide 2 tamir gidiyor. Öbür türlü bir enerjide 3 tamiriniz falan gider. Yapmayın bence böyle. Yani bunları şunu kesinlikle 11 yapın. Efficiency'de kaç yaparsanız yapın. Yani önemli olan aslında şu, çok harcatıyor çünkü ayakkabı tamiri. Diğer değineceğim konu, sürekli olarak efficiency ve resilience'a puan verin. Ya bunu 11 yaptıktan sonra full buna basabilirsiniz. Bir de sonraki levellerde 14 yapmak gerekiyor herhalde bunu. Daha ben şey yapmadım yani. Gelmedim. Daha gene düşmesi için tamir masrafının. Şu anlık bu şartlarda mesela bir günlük karımı burada görüyorsunuz. Bu benim bir günlük karım şu an. Ayakkabıyı da tamir ettikten sonra bugün iyi kazandırdı. Yaklaşık işte 70 küsür dolar yapıyordu sanırım. Yani şu an fiyat yüksek çünkü kimse çekemiyor borsaya. 64 dolar yapıyor. Yani 50 dolar bile yapsa gördüğünüz gibi günde bir, yani şu an 50 dolar bırakabiliyor. Tabii düşer mi yükselir mi tamamen GST token'la bağlı olacağı için ben iyi bir yatırım olarak gördüm ve biraz erken davrandım. Bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa gene yoruma yazarsanız ben de müsait olduğum zaman video çekmeye başlarım.